Merhabalar, bu eğitimde chamfer komutunu göreceğiz. Chamfer için iki farklı pah kırma e, yöntemi vardır. Equal setbacks, chamfer equal setbacks, chamfer unequal setbacks. Equal setbacks'te eşit ölçülü pah kırılır. Aşağıdakinde ise iki farklı yöntemle eşit olmayan e, pahlar kırılır. Örneğin kırk beş derecelik olmayan pah, altmış dereceye on beş milimetre veya iki farklı değer, milimetre cinsinden değer girerek pahları kırabilirsiniz. Seçtiğimde program önce benden kırılacak, pah kırılacak yüzeyleri istiyor. Bu arada default ayar şuradan options'tan görebilirsiniz. Angle and setbacks'tir. Yani bir açı, bir uzunluk değeri ister program bizden. Two setbacks derseniz iki farklı değerle pah kırdırabilirsiniz. Hangi yöntemi kullanacaksanız onu seçmek durumundasınız. OK diyorum. Yüzeyi seçtim. Daha sonra bu yüzey üzerindeki kenarları seçiyorum. Pah kırılacak kenarlar bunlar. Buradan önce kenar değerini giriyorum. üç milimetrelik pah olsun. Açımız da yirmi beş derece olsun. OK dediğimde şu şekilde gösteriyor. Bu değerleri değiştirmek için bir önceki unsura geri dönmemiz, finish demeden önce geri dönmemiz gerekiyor. Yanlış yaptığımız yüzeyi altıya dokuz milimetre dediğimde tekrar sağ klik veya accept butonuna tıkladığımda ön izlemeyi alabiliyorum. Aynı işlemi şu şekilde de yapabiliriz. Two setbacks değerini ayarlayıp aynı yüzeyleri seçiyorum. OK dedim. Kenarlarımı seçiyorum. Pah kıracağım kenarlar. Birinci değer yedi olsun. İkinci değerim iki milimetre olsun. Ön izleme yaptığımda aşağı doğru yedi, yana doğru iki milimetre gittiğini görüyorum. Ters olduysa değiştirebilirsiniz. iki milimetre aşağı doğru iki, yana doğru yedi gidecek. Şu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Finish demeden önce bir önceki adıma dönüp istediğiniz değişiklikleri yapabilirsiniz. Chamfer Equal Setbacks ise kırk beş derecelik pah kırmaya yarar. Örneğin bu kenara olduğu gibi iki milimetrelik pah kıralım. Sağ klikle onay veriyorum. Editlemesi nasıl oluyor? Seçtiğimde chamfer iki diye üzerine yazıyor. Diğer unsuru seçtiğimde ise gördüğünüz gibi bu eşit dereceli olmadığı için üzerinde yazmıyor. Bunların değişimleri unequal setbacks ayarını silip yeniden değiştirmeniz lazım. Ama equal setbacks'te yaptıysanız chamfer yazısının üzerine tıklıyorsunuz.
Şu anda bütün unsuru, az önceki yaptığım unsurun bütününü görüyor. Ben sadece seçtiğim kenarı yapmasını istiyorsam şu kenarı seçtim. Chamfer iki milimetreye tıkladım. Gördüğünüz gibi bütün yüzeyi seçiyor. Şu andaki yaptığım değişikliği hepsine yansıtacak. Ben sadece seçtiğim yüzeye yapmasını istiyorum. beş dediğim anda beş devamında ikilik pahla sürdürüyor yöntemi. Örneğin şurası iki, bu taraf iki, diğer taraflara iki. Bu şekilde değişiklikler yapabilirsiniz. Yine benzer şekilde bu yüzeylere de pah kırdırabilirsiniz. Başka bir güzel yanı, bu yüzeyleri dümen aracıyla hareket ettirmeye kalktığınızda, çalıştığınızda bu yüzeyler otomatik olarak korunur. Gördüğünüz gibi pahlar da birlikte hareket ediyor. Veya bu yüzeyi tutup çekmeye çalıştığımda pahları koruduğunu görüyoruz. Bu da güzel bir özellik.